Sevre gelsin diyenler, Çanakkale Savaşında olmayanlardır. Kurtuluş Savaşı'nda da olmayanlardır. Abdullah Öcalan, "Lozan gitsin, Sevre gelsin" dedi. Apo denilecek piçin dedeleri, 100 yıl önce Allah Allah nidaları atıp da İsrail'i kurmuştur. Bugün bu Kürt dediğiniz Çakma Kürtler nasıl İsrail'e destek oluyor sanıyorsunuz? Çünkü kanlarında var. Dedeleri de Allah Allah nidalarıyla İsrail'i kurdu. Apo denilecek piçin dedesi Çanakkale Savaşı'nda Yunan ordusu, İngiliz ordusu safındaydı. Apo denilecek piçe destek verenlerin dedeleri de Kurtuluş Savaşı'nda yoktu, Çanakkale Savaşı'nda da yoktular. Zaten olmuş olsaydılar, Sevre'ye karşı olurdular. Sevre'yi yerle bir eden anlaşmanın ismi Lozan'dır. Apo meclise gelsin diyenler, Apo'yu ipten kurtaranlar, PKK'yı kuranlardır. Size başka bir örnek vereyim. Azerbaycan ve Ermenistan savaşı oldu. Azerbaycan 44 günde Karabağ aldı, TSK'nın yardımıyla. 1978 yılından bu yana PKK neden bitirilmedi? Çünkü PKK'nın kurucu unsurları PKK'lıları koruyan köstebekler ülkemiz içindeydi. Bunlar askeri alanda, siyasi alanda çalışıyorlardı. PKK'lar gebertilmemesi için de idam cezasını kaldırdılar. Apo'yu ipten kurtardılar. Çünkü Apo onların kan kardeşi, bir nevi ahbabı. Azerbaycan 44 günde Karabağ'ı aldı derken ne kadar inandırıcı değil mi? Pekala, TSK neden 47 yılda PKK'yı bitiremedi? Aslında 44 günde bitirmesi gerekti değil mi? Demek ki ne? PKK'ya torpil yapanlar varmış ki bitirmemişler. MHP'nin Türklükle alakası yok, Bozkurt'la hiç alakası yok yaptıkları işaretin ismi Hazreti Keçi, yani Baphomet. Türk'ün parmakla yapılan işareti olmuş olsaydı, Bilge Kağan kendi heykelinde and işaretini değil, parmağıyla bozkurt işaretini yapardı. Cengiz Han'ın dev heykeli var, o da yapmıyor. MHP'den Türk çıkmaz, Apocu çıkar, Apo'nun köstekleri ve etekli dansözleri çıkar, sözlerinin adamı olmayan şerefsizler çıkar. Daha ilen inada MHP diyorsan, bil ki senin deden zaten şerefsizdi ama Türk değildi.